Günaydın, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz, evlerinize, işyerlerinize konuk ettiğiniz, benim çalışma odama misafir geldiğiniz ama en çok bu yayın boyunca mümkün olduğunca ön yargılarınızdan kurtularak sadece ülke için konuşmaya hazır şekilde burada bulunduğunuz için. Sağ olun, var olun. Dünyanın neresinden katılıyorsanız bu yayına ve bulunduğunuz yerde insanlar birbirlerine hangi dilden günaydın diyorlarsa o dilden günaydın dediğimi varsayın lütfen. Rojbaş, Paris Louis, good morning, guten morgen, bonjour, bon giorno, dobry utro, jin dobre joregelt, umenta, salamun aleykum, kalimera, sabahlayır, bore da, habari, dilam şvi dobisa, dogina, njao, boynostias, aloha, ne diyorsunuz? Günaydın. Hadi yayını paylaşın bakalım. Çağırın herkesi. Bugün çalgılı çengili bir program yapacağız. Yok burada çalgı çengi şansımız yok. Aslında telife girmese pek çok müzisyen dosttan isteyip halimize gerçekten çalıp oynayalım artık bu saatten sonra. Nasıl olsa başka gidecek bir yer kalmadı deyip bunu da yapabilirdik ama bir parça dalga geçmek gibi olacaktı. Onun için çok fazla istemedim doğrusu isterseniz. ama yayın çalgılı çengelim olacak. E, evet hayatımız öyle olmadığı için en azından yayın olsun diye düşünüyorum hiç değilse. O nedenle de öyle bir şey yapmaya niyetliyim. Neden? Çünkü biliyorsunuz dün kısmi <laughs> kısmi açılma tedbirleri. Yani öyle bir şey ki bahsettiğimiz kavramların tamamı aslında yalanlarla birbirine bağlandığı için biz kısmi açılma denilen şeyin ne olduğunu da çok fazla bilmiyoruz. Ben bilmiyorum mesela. Hakikaten hiçbir fikrim yok. Kısmi açılmada neye göre kısmi açılıyor mesela? İnsanları saat 10'dan sonra evlerine tıkmakla övünen iktidar mesela bunu Ramazanda teravih namazları için dışarı çıkartabiliyor. Hiçbir sıkıntı olmuyor bunda. Ama kendi inanmadığı yaşam düzenlerinin üzerine basmakta Hiçbir beyis görmeyen, dünyanın en beceriksiz iktidarı. Söyleyin bunu kardeşim. Söyleyin bu suç falan değil. Türk Ceza Kanunu'nda iktidar eleştirmek cezaya tabidir falan yazmıyor. Muhalefeti eleştirmek nasıl doğal bir şeyse, iktidarı eleştirmek de öyle bir şeydir. Son derece doğaldır. Dünyanın en beceriksiz iktidarıyla ile yönetiliyoruz biz. Hiçbir beyis yok. Bakın bunu bugün size bunu farklı örneklerle ispatlayacağım. Farklı örneklerle göstereceğim. Elinizle dokunacaksınız. Diyeceksiniz buna ya. Ve diyeceksiniz ki Lan bunlar gerçekten kabiliyetsiz. Gerçekten yerden göğe kadar, A'dan Z'ye kadar kabiliyetsiz bunlar. Üstelik kabiliyetsizliklerini gizleyebilmek için saçma sapan şeyleri gerçekmiş gibi sokuşturuyorlar. Mesela Çamlıca'da diktiği kulenin, vericileri birleştiren kulenin dünyanın en önemli eserlerinden biri olduğunu söylüyorlar. Sonra Türkiye'yi tek başına yöneten insana bunun böyle olmadığını onun da kendi çağına göre önemli bir eser olduğunu söyletmek zorunda kalıyorlar. Çünkü saçma. Çünkü orada yapılan şeyin Avrupa Birliği'nin de finansmanıyla yapıldığının, dün bir izleyicimin yazdığı gibi pek çok benzer örneklerinin dünyada başka yerlerde de yapıldığının ama projelerle oynandığının illa kendi anlamayan, sanattan zerre kadar anlamayan. Yani Sanattan bahsinin mesela vurmalı çalgılardaki kafasındaki tek tahayyülün Ramazan davulcusu olduğu bir iktidardan söz ediyoruz biz. O yüzden mesela Ramazan davulcusunun önünü açıyor. Ama vurmalı çalgılarla uğraşan, onun hayatını geçiren insanların onun için hiçbir kıymeti yok. Gerçekten yok. Hatta ölürse daha iyi olur o insanlar. Çünkü onlar hayat düzenini bozan insanlar gibi bakıyorlar. Nereden biliyoruz? Geçen yıl 2020 yılının Mart ayından beri kabaca... Mart'ın ortasından beri. Yani bir yılı doldurduk. Hatta pek çoğuna göre artık 15. ayın içindeyiz. Mart'ın başından sayıyorlar onu. Da. 15 aydır bu ülkenin müzisyenleri, sahne sanatlarıyla uğraşanları, onların içinde, onların hayatlarını sürdürebilmesi için sergiledikleri sanatın insanlara ulaşabilmesi için emek verenler. Yani ışıkçısı, sesçisi, dekorcusu, hatta marangozu, kostüm dikenleri, terzileri hepsi bütün bu insanlar aç. 15 aydır. Ölen müzisyen sayısı yayından önce meslek birliklerinin o da ayrı bir tantana gerçi ama bunu söylemek benim haddim değil. Bunu ancak müzisyen dostların yaptığı programlarda duymak, bilmek şansına sahibiz. Bu müzisyen organizasyonları, müzisyen birliklerinin verdikleri farklı rakamlar var. Bazıları rakam bile veremiyor. Gerçekten o kadar tırsıyorlar ki Türkiye'nin muktedirinden, o kadar tırsıyorlar ki bir şey söyleyemiyorlar. Yani şu kadar müzisyen öldü diyemiyor mesela. Şu kadar müzisyen bildiğimiz şu kadar müzisyen enstrümanını satmak zorunda kaldı diyemiyor. O kadar korkuyor. Çünkü onların bir tane derdi var. Sarayda düzenlenecek herhangi bir etkinlikte saray soytarısı olarak muktedirin dibinde konumlanmak ve onunla birlikte tek bir kare fotoğraf verebilmek. Dertleri bu. Çünkü bunu yaptığınız zaman mesela binlerce bağlama satabiliyorsunuz. Belediyelerin dandik konserlerinde iktidar ve muhalefet bakın altını çizerek söylüyorum. Her belediye yapıyor bunu. Yani sanatçının yeterliliğine falan bakmıyor. Hiç eğip bükmeye gerek yok kardeşim. Her belediye yapıyor bunu. Sanatçının yeterliliği değil burada önemli olan. Belediye başkanının sevmesi, halka şirin gözükmesi ne derseniz deyin. Ama belediye konserlerinde hatta çoğu zaman bu dönemde gördük onu da. Cumhurbaşkanlığının o kainat iletişim başkanlığının oluşturduğu o saçma sapan seyircisiz konserlerde falan acayip paralarla sahneye çıkabiliyorsunuz ama o fotoğrafa giremediniz mi haliniz duman ha bir de fotoğraftan düşenler var dünden beri sosyal medyada görüyorsunuz mesela artık bu kaderine dayanılmaz yani falan diyen tipler var altına da insanlar şöyle mesajlar yazıyorlar e konuşurken kulağını eğil de söyle ya söyleyiver muktedirin dibindesin yani öyle bir mesafeden yürüyorsunuz ki aniden dursak kafan kıçına çarpacak eğik yürüdüğün için sürekli söyleyiversene ona ve bu insanların dışında kalan herkes bütün sahne sanatlarıyla ilgilenenler 15 aydır yaşamaya çalışıyorlar. Bazıları yaşam savaşını kaybetti. Kimi kendi canına kıydı, kimi enstrümanını sattı ve artık tövbe etti bu işe. Bambaşka işlerde çalışıyor. Kimi bir umut dedi direndi ama şu kadar üst üste yapılan kötülükten sonra artık yavaş yavaş yılmaya başladı. Oysa bizim hepimizin gördüğü şeyin temel adını koymamız gerekiyor bizim. Ya bu yaşanan beceriksizlik Gerçekten bunun tek bir adı var. Bu beceriksizlik. Nereden biliyoruz beceriksizlik olduğunu? Tek bir alana yayılmış durumda değil çünkü. Dün Türkiye İstatistik Kurumu ilk yılın çeyreğinde Türkiye ekonomisinin yüzde yedi büyüdüğünü söyledi. Normalde davullarla sokağa çıkıp ama Ramazan davuluyla yani devlet açısından muteber olan davulla. Yoksa bizim Ediz'in Ediz Hafızoğlu'nun çaldığı efsane bateriyle alakası yok bunun sıradan bir davul, Ramazan davulu. Onlarla sokağa çıkıp kutlanacak iş. Gündüz gözüne havai fişe kat. Ama kazın ayağı öyle mi? Pek öyle değil işte. Çünkü pek çok ekonomistin dünden beri yorumlarında duyduğunuz gibi bu halka yansımayan bir büyüme değil sadece. Bu devlet eliyle, kamu eliyle tüketimin zorlanarak insanların cebine girmeyen paranın takır takır harcanması sonucunda oluşmuş bir büyüme. Yani bu fason bir büyüme. Yani bu balon bir büyüme. Her an tek bir iğne darbesiyle patlayıp üzerimize kusabilecek, müsilaj akıtabilecek bir büyüme. Nereden biliyoruz bunu? E, bilim insanları söylüyor. Ama işte zaten sıkıntı da oradan kaynaklanıyor. Çünkü bugün iktidarının bilime inancı yok. Bilimin hangi dalı olduğunun önemi yok. Bakın en tutarlı olduğu nokta bu. Her bilim dalıyla aynı derecede sorunlu. Hiç fark etmiyor. Yani tıpla da, ekonomiyle de, fizikle de, biyolojiyle de fark etmiyor. Çünkü onun için kafasında tek şey var. Kendi dogmaları ve hurafeleriyle insanların üzerinde bir baskı yaratabilmek. Bu sabah Saat 6 civarında uyandıktan sonra sosyal medya taramasında ilginç bir şey gördüm. Özgür Özel Türkiye'de en çok konuşulan konu başlıkları arasına girmiştim. Muhtemelen dedim ki bir yerde mecliste oluşan bir şey sırasında e, insanlar özellikle ak saldırdı. Yok ya öyle değil. Dün yaptığı suç duyurusundan sonra Kur'an'a dava açmak gerekçesiyle TT yapmıştı. Düşünsenize. Orada Ayasofya Camii'nin eski imamının söylediği sözlerin, Atatürk'ü, Atatürk'ü hakaret eden o aşağılık sözlerin, o aşağılık adamın aşağılık sözlerinin dava konusu edilmesine sen Kur'an'ı dava ediyorsun diye karşı çıkmış insanlar. Kim bunlar biliyor musunuz? Mesela her cuma Google'dan bulup ayet sallıyorum diyen adamın bugün Prag'da büyük elçi olmasına sesini çıkartamayan dandik Müslümanlar. Ya sen dinini bu kadar seviyorsan karşı çıksana. Yapsana onu. Daha büyük hakaret gördün mü ya? Google'dan ayet sallıyorum diyor adam. Google'dan ayet sallıyorum. Kafanı kaldırıp baktın mı bir kere? bakamazsın ki. Çünkü senin derdin gerçeğin peşinde gitmek değil. Sen muktedirin kıçına yakın olmaya çalışıyorsun. Tek derdin bu. Durduğu anda kafan kıçına çarptı mı senden mutlusu yok. Ama hayat öyle yürümüyor işte. Çünkü sen buna takıldığın zaman ekonominin çarkları dönmediğinde sana birileri %7 büyüdün farkında mısın dese bile cebine giren parada bir artma olmadığı gibi eksilmeyi de gözlediğin andan itibaren mutsuz olmaya başlıyorsun. Yani bugün hani bazıları demin dedim ya söylüyorlar. Ya artık bu kadar da olmaz. 15 aydır müzisyenler para kazanamıyor diye. Eğil kulağına söyle. Bir fotoğraf çekimi sırasında arkadan yanaşıp sarılmayı biliyorsun. Söylesene. Söyle kulağına de ki müzisyenler çok zor durumda. Tıpkı onların yaptığı gibi bugünün zır cahilleri de hayatımıza buradan egemen olmaya çalışıyorlar. Ya bu kadar kolay bırakılacak bir alan değil. Yaşam sonuçta arkadaş öyle hemen vazgeçilecek terk edip gidilecek bir şey değil ki. Dedim ya beceriksizlik çok büyük bir beceriksizlik hem de. Bakın bilimle mücadele ettiğin zaman mutlaka ama mutlaka kafayı taşa gömüyorsun. Kaçınılmaz. Çünkü seninle birlikte dünya da başka şeyler yapmaya başlıyor. Mesela sana diyorlar ki OECD'nin yayınladığı bir raporda resmi bir rapordan bahsediyorum. Dikkatli bakın şimdi burada bir takım sayılar göreceksiniz. Ee, oklar var aşağı yukarı yatay bir takım işte dikdörtgenler görüyorsunuz ve Türkiye işaretlenmiş durumda. Bu OECD'nin ekonomik görünüm ara raporu 2021 Mayıs yani dün bitirdiğimiz aya ait. Bakın burada küresel ekonomik görünüm yıllık değişim rakamları var. 2020 yılında Türkiye için 1.8 ve yatay seyir belirlenmişken 2021'de 5.7 bir büyümeden bahsedilip ona rağmen aşağı doğru bir okla sembolize edilmiş. Ve 2022 içinde 3.4'lük bir büyümeden bahsediliyor ama yatay bir seyir görülüyor orada. Bunun anlamı ne demek biliyor musunuz? Yani diyor ki şair burada. Ya sana ne sıkarlarsa sıksınlar kardeşim. Sana ne sıkarlarsa sıksınlar. İyi ihtimalle sen var olan büyüme düzeyini koruyabileceksin en fazla. Nereden biliyoruz? Şöyle düşünün çok basit örneklerle açıklayayım. Bugün Türkiye'de kabaca %16 diyebileceğimiz enflasyon devletin kurumları tarafından resmi olarak açıklanmıyor mu? Açıklanıyor. Aynı şekilde %28'lik net bir işsizlikten bahsetmiyor muyuz biz? E bahsediyoruz. İşte o büyümeleri üst üste koyduğunuz zaman arada kalan fark sana hani ufacık düdük kadar bir şey bir büyüme olursa oluyor. Onu da sen hissetmiyorsun. Sorun sende değil emin ol. Sakın kendini üzme. Bende mi bir gerizekalılık var acaba? Ben büyümeyi niye hissedemiyorum falan diye bağırıp ağlayıp dertlenme. Seninle bir alakası yok. Büyüme yok. Olsa emin ol hissedersin. Yani cebine giren parada da hissedersin. Dışarı çıkıp alışveriş yaparken de hissedersin. Sosyal medyada dönen bir gencecik kızın yüzünde pamuk gibi bir gülümsemeyle çalıştığı pizzacıdaki en pahalı pizzayı yeme ihtimali olmadığını anlatması kadar net bir görüntü olarak çıkar karşına. Ama göremezsin. Çünkü şu anda yok. Olsa emin ol sen de görürsün. Hata sende değil. Bu tamamen bugünün iktidarının beceriksizliğiyle alakalı bir şey. Sadece bu mu? Bugün pek çoğunuz yaşadığınız yerlerde sabahları aslında uzunca bir süredir şahit olmadığınız gürültülere şahit oldunuz. Çocuklar apartman merdivenlerinden indi fark ettiniz mi? Neden? E, okullarda iki günlük eğitime geçildi. Bugün itibariyle. nasıl geçildi? Bakın onu da göstereyim. Dün gece saat 2041'de şu açıklamayla bir tweet paylaştı, Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanı. Basın açıklaması. Ülkemiz genelinde Covid-19 salgın tedbirleri çerçevesindeki kademeli normalleşme kapsamında kademeli yalnız. 1 Haziran Salı gününden itibaren tüm ilkokul ve okul bünyesindeki ana sınıflarında haftada 2 gün yüz yüze eğitime başlanacaktır. Ne? Eğitime başlanacaktır. Birader iyi söylüyorsun da. Köy ve seyrek nüfuslu yerleşim yerlerindeki okullarımızda yüz yüze eğitime 1 Haziran Salı gününden itibaren haftanın 5 günü başlanacaktır. Ya Kafa mı yapıyorsun ben ne diyemediniz. Çünkü dün saat 20.41'de paylaşılan bu açıklama ertesi sabah saat 8'de okullarda zilin çalacağını söylüyordu. Hey i̇lginç değil mi? Sadece 11 saat var. 11 saat içinde mesela burada anlatılan okul düzeyinde çocuğunuz varsa ve siz çalışıyorsanız ki çoğu anne baba için bu geçerli. Ona, onu okula getirip götürecek ayarlamayı yapmak zorundasınız. Pantolonu, eşofmanı, okul üniforması var mı? Ayarlamak zorundasınız. Her şeyi bırakın, çocuğu motive etmek zorundasınız. Çünkü akşam saat 9'a kadar hiçbirinin hiçbir fikri yoktu. Anne babalar da dahil olmak üzere. Niye? E çünkü bugün nitdar, beceriksiz kardeşim. Beceriksiz, yetersiz. Bir Milli Eğitim Bakanı var ki evlere şenlik. Ortada yok. Bakanlar Kurulu toplantısından sonra açıklama yapılıyor. Tek bir cümle duyulmuyor. Türkiye'yi tek başına yöneten adamdan herkes diyor ki ulan cık, bir, bir tuhaflık var kardeşim. Biz hep beraber beklemiyor muyduk ya? Allah Allah. Hepimize söylenen şey aynı şey değil miydi? Hani okullar açılacak mı açılmayacak mı? Nasıl bir durum yaşanacak? Biz bunun peşinde değil miydik? Evet biz bunun peşindeydik. Ama şimdi bunu yaptığın zaman karşına çıkan bu saat 20.41. 20.41'de sana deniyor ki... 11 saat sonra çocuğu okula yollayacaksın. 11 saat mi? Ya kardeşim bu sonuçta bahsettiğin şey hani boyacı küpü değil ki daldır çıkar çocuk hazırlansın. Değil mi? Ama öyle. Bizde böyle kardeşim. Bizde böyle. Yapacaksan bundan sonra böyle çalışacaksın. Neden? E öyle işte. Biz öyle karar verdik. Çünkü biz beceriksiziz. Hem de büyük beceriksiziz. Öyle az buz falan filan değil. Büyük beceriksiziz. Biz kesinlikle beceriksiziz kardeşim. Yapamıyoruz. Ha, şöyle bir şey de olabilir tabii bu arada. Ben beceriksizim ama sen bana beceriksiz olduğumu söyleyemezsin. Niye? E çünkü benim elimde büyük bir güç var. Büyük bir güç var ve istediğim yerde kullanırım. İstediğim anda yaparım. Gece saat 20.41 diyorum ya. Ya 20.41 kardeşim. Böyle bir saçmalık olur mu? 11 saat sonra senin çocuğu bana okula yolla diyor. 11 saat sonra. Ve biz bu işlemlerde şu anda şu yapılan işlemlerde insanların aç kalıp kalmadığını görmeye çalışıyoruz sadece. Müzisyenler hayatlarını net şekilde idame ettiremediklerini söylemeye anlatmaya çalışıyorlar. Bir takım insanlar ciddiye almıyor. Diyor ki saat ondan sonra yok birader öyle. Yok ondan sonra sen çalışmayacaksın. Ama sen ya ben yaşayamıyorum kardeşim 15 ay oldu. 15 aydır tek kuruş para kazanamadım ben. Sadece ben değil ki benimle birlikte çalışan insanlar da hiç kimse bir kuruş para kazanmadı. Bir kuruş para kazanamadık biz ya. Bunu söylediğin zaman ne diyorlar? Bu ezanları susturamayacaksınız. O bayrak var ya inmeyecek. Lan ne alakası var bayrakla ezanla? O kadar aciz bir iktidar tarafından yönetiliyoruz ki biz şu anda. Savunacak hiçbir şeyi, geçerli bir işlemi kalmadığı için ancak buralardan toparlayabileceğini düşünüyor kendini. Ama toparlama şansın yok ki. Bakın Türkiye'de Marmara Denizi'ni dün yayında da konuştuk. Müsilaj denilen, deniz salyası denilen bir planktonlar grubu öyle bir oluşum sardı. Ve çoğu yerde artık denizin üstü kapanmış durumda. Bülent Şık daha önce hatırlayacaksınız yayınladığı bir kanser raporu nedeniyle soruşturma geçirmişti ve Sağlık Bakanlığı gizli raporu açıklamaktan kendisiyle ilgili soruşturma başlatmıştı. Hatırlıyor musunuz? Oysa orada onun yapmaya çalıştığı şey halk sağlığını korumaktı. Kardeşim bu senin sağlığınla alakalı. Ben senin sağlığını koruyorum. Bunu yapmaya çalışmıştı Bülent Şık. Hatırlıyorsunuz değil mi bu hikayeyi? Bülent bir Biyanet'te bir yazı yayınladı. Ee, sizler de görebilirsiniz Biyanet adresinden, internet üzerinden. Orada 18. yüzyılın sonunda dünyada büyük şekilde yaşanan, özellikle hani böyle e, Hint okyanusu üzerinden dünyaya yayıldığı söylenen, bilinen kolera salgınına ilişkin bir değerlendirme yapıp diyordu ki müsilajın böyle bir etkisi var. Çünkü kolerayı yapan, kolerayı oluşturan, Bakterinin üzerinde biriktiği o planktonlardan bir grubu bu müsilaj dediğimiz yapının içinde var. Ve çok ufak bir bulaşma riskiyle birlikte milyonlarca, milyarlarca çoğalara kolera salgınına yol açabilir. Yani şunu demeye çalışıyor. Ya biliyorum sallamıyorsunuz. Biliyorum sizin için önemli değil. Çünkü sizin için deniz böyle bir önem taşımıyor. Ama bu bir salgına vesile olabilir. Hiçbir şey yoksa buna bakın. Bugün Türkiye'de hep birlikte devleti ittirerek ona iş yaptırmaya çalışan insanlar haline geldik. Devleti yönetenler insana inanmıyor. İnanıyor da yani çoğu trolden oluşan insanımsı bir yapıya inanıyor sadece şu anda. Derdi olan, tasası olan, bu ülke için düşünen, okuyan, yazan insanlar onun gözünde muteber değil. O yüzden onların söylediği her şeyi karşılayan cümle şu. Ezanları susturamayacaksınız. O bayrak var ya inmeyecek. Bayrakla ezan da derdi olan yok ki. Ama mesela açlıkla derdi olan insanlar var bu ülkede. 15 aydır tek kuruş kazanamayan sahne sanatlarının emekçileri var. Sahneye çıkıp oynayanlar da var. Onlar orada oynayıp hani Shakespeare'in söylediği gibi bütün dünya bir sahnedir diyor ya. O sahnenin kurulmasına emek veren insanlar da var. Hepsi 15 aydır aç. Ve siz saçma sapan bir şekilde saat 22'ye kadar restoranlara açık tutmakla sonrasında da saat 24'e kadar al götür servisini çalıştırmakla övünüyorsunuz. Cumartesi günlerini sokağa çıkma yasağı kapsamından çıkartmanın kısmi açılma olarak değerlendirilmesini istiyorsunuz. Ya o kadar basit değil o hikaye. Değil. Beceriksizliğiniz o kadar net görünüyor ki. Tel tel dökülen bir iktidarın elinde Türkiye harap oluyor ya. Gerçekten daha öte bir cümle kurmak istemiyorum ama Türkiye gerçekten harap oluyor. Böyle saçma sapan bir iktidarın elinde. Milli Eğitim Bakanı okulları hesapta açık tutmak zorunda olan insan. Hani öyle anlatıyor ya bize. Okullarımızı açık tutmak zorundayız. Çocuklar gelmeli geri kalmamalı falan filan hikayesi. Saat 20.41 ya. Saat 20.41 demin size gösterdiğim açıklamanın yayınlanma saati. Bana inanmıyorsanız hala duruyor. Ziya Selçuk'un sosyal medya hesaplarına bakın. E kardeşim insanlar size niye güvensin bir anlatsanız zamanı. Hani hep diyorsunuz ya çağ atladık, çağ yakaladık, çağ bizi atladı falan. Alakası yok ya. Ya bizim çağ uzaklığımız hala epeyce var. Yani bir uçurumdan baktığımız zaman göremeyecek uzaklıktayız hatta çağ. Ama şunlarla bırakın artık bütün bunları. Rezaletin dibini yaşamaya başladık. Bütün dünya tarafından bir eğlence malzemesi, bir aşağılama malzemesi haline geldi. Rusya Türkiye'ye yönelik seyahat kısıtlamasının tarihini uzatıyor mesela. Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Palas Pandras Yunanistan'a gidiyor görüşmeler yapmak üzere. E niye daha düne kadar ana avrat sövüyordunuz? Turizm var çünkü. Ve bir yandan da şöyle açıklamalar yapıyor. Neden turist deyince hep yabancı turist geliyor aklınıza? Nasıl? Kim gelecek başka? Yerli turist mi? Hangi parayla gelecek yerli turist otellere? Türkiye'de otelleri nasıl kalkındıracak? Bir anlatabilir mi bana? Nasıl para bırakacak? Turizm ve otelcilik sektörü de bir buçuk senedir aç. Herkes birbirine saldıracak bu düzende. Ama unuttuğunuz bir ayrıntı var. İnsanlar para kazanamadı ki. Neyle yapacaksınız bunu? Düğünleri duyuruyorlar mesela. Ya böyle bir komedi olabilir mi? İnsanlar evlenemedi Türkiye'de. Evlen Bugün iktidarının beceriksizliği yüzünden insanlar evlenemedi. Uzunca bir süredir. Ve şimdi deniyor ki nikah tarzı düğünlere izin vereceğiz. Bravo. Nikah tarzı düğünlere izin vereceğiz diyen insanlar bundan 3 gün önce Boğaz'da sazlı sözlü göbek atarak gerdan kırarak eğlence düzenliyor. Nasıl olacak bu hikaye? Ez cümle. Burada anlatmaya çalıştıklarımızın tamamı. Lütfen doğru yere konumlandırın diyerek bitireceğim bir cümle. Bu sadece beceriksizlikten kaynaklanıyor. Bunların pandemi koşullarıyla falan alakası yok. İnanın bunu size iki senedir neredeyse bas bas bağırarak hani şu pandemi yaşadığımız pandeminin içinde bir buçuk yıldır ya aman kardeşim tedbirlere riayet edin diyen mümkün olduğunca sokağa çıkmayan biri söylüyor. Bu yaşadığımızın var ya pandemiyle alakası yok. Şu dün açıklanan yeni açılım tedbirleri var ya kısmi açılma tedbirleri. Hikaye. Bunun pandemiyle uzak yakın alakası yok. Uzak yakın alakası yok. Şurada anlatılanların tamamı aslında sevilenlerle sevilmeyenler arasındaki ayrımı net şekilde gösteriyor bize. Bu ülkenin sanatçıları, sahne sanatçıları, oyuncuları, yönetmenleri, dekorcuları, ışıkçıları, sesçileri, sahneyle uğraşan herkes, sanatını icra ederek insanlara iyilik, güzellik vermeye çalışan herkes, müzisyenleri bu ülkenin sevilmiyorlar. Bir grubu seviliyor. O kareye girenler var ya fotoğraf karesine. Ama kalıbımı basarak söylüyorum. Onların da o fotoğraftan istifaları yakındır. Niye biliyor musunuz? Açlık acayip bir şey çünkü. Açlık öyle bir şey ki 15 ayın sonunda insanlıktan çıkarttığı gibi yalakalıktan bile çıkartabilir durumda bazılarını. Göreceksiniz bunun örneklerini birkaç gün içinde. Çünkü artık hiç kimsenin dayanacak hali kalmadı. İlk gününden beri sanatının gereği yaptıklarının arkasında duran insanlar dışındakiler de şimdi ağlamaya başlayacaklar. Çünkü açlık herkesi ortaklaştıran kötülüklerden bir tanesi. Yokluk, yoksulluk gibi, ölüm gibi, hastalık gibi, salgın gibi. Ve şimdi o birleşen insanlar var ya, bugünün iktidarının ne kadar boş bir iktidar olduğunu çok daha rahat görüyorlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Bugün saat iki buçukta Karar TV'de YouTube üzerinden de izleyebileceksiniz. Sevgili Hande ile Hande Kumru birlikte. Hayat güzeldir yayınında olacağım ben. Onunla söyleşeceğiz. Böyle biraz É... özel bir yayın olacak. Yani biraz daha böyle yaşama, günlük hayata ilişkin şeyler konuşacağız. Ben kendi yaşamıma ilişkin şeyler de anlatacağım. Ee, ya kabaca bir saat orada beraber olacağız. Saat 14.30'da Karar TV'den de Karar TV'nin YouTube hesabından da sosyal medya hesaplarından da izleyebilirsiniz. Ee, bugün için çok teşekkür ediyorum. Hepinize sağ olun, var olun. İyi ki varsınız ve dünyanın bir yerinden üstelik şu abuklukların tamamının bizim suçumuz olmamadığını ve bizim birbirine benzemeyen insanlar olduğumuza ikna olmanıza rağmen geliyor. Ya bu çok kıymetli bir şey. Gerçekten çok kıymetli bir şey. Çünkü biz aynı olmadan birlikte olmaya çalışıyoruz. Demokrasinin bu olduğuna inanıyoruz ya. Derdimiz bu. Demokrasi bu kardeşim. Evet biz birbirimize benzemeyeceğiz. Aynı şeyleri savunmayacağız. Hayata farklı yerlerden bakacağız. Etnik kökenlerimiz, cinsel yönelimlerimiz, inançlarımız, inançsızlıklarımız, engellerimiz, engelsizliklerimiz hepsi ayrı olacak. Ama biz sadece insanlığa olan inancımızdan birlikte yaşamayı seçeceğiz. Birlikte iyi yaşamayı seçeceğiz. İyi yaşayabilmenin yolu da birbirimizin farkına varmak, küfretmeden, hakaret etmeden, tehdit etmeden konuşmaya devam edebilmek. Çünkü kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Bu yayını desteklemenin yolları patreon.com'da Ünsal'ın adına küçük katkılar iletmek. Youtube kanalına mutlaka ama mutlaka abone olmak ki parasız pulsuz bir şey bu. İsterseniz orada abone olduktan sonra katıl düğmesini de kullanabilirsiniz küçük katkılar için ama isterseniz o bir zorunluluk değil. Sadece abone olduktan sonra şu yukarı doğru başparmak parmak işaretine dokunur. Yayını beğendiğinizi eğer beğendiyseniz tabi belli ederseniz bu Youtube açısından da büyük tanınırlık sağlayacak. Bir de Ünsal et, ünsalünlü.com adresine mail atacak olursanız ben size katkı iletmenin başka yollarını anlatan bir maille yanıt veririm. Ama en büyük desteğiniz burada olmak. Aklınızdan çıkartmayın. Bir saat sonra gazeteleri getireceğim size. Eğer uygunsanız o yayına beklerim. Değilseniz canınız sağ olsun. Yarın saat 9'da ölmezse kalırsam yine buradayım. Gelin hayatımızı konuşmaya orada devam edelim. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, bolluk, bereket içinde, sevdiklerinizin yanınızda olduğu, yüzünüzün güldüğü çok şık bir gün diliyorum. Tekrar görüşeceğiz. Hoşçakalın.